Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız Esaret dizisinin heyecan dolu yeni bölüm analizine başlıyoruz. Eğer Elif'in ölmesini istemiyorsan ve Hira ile Orhun'un her zaman mutlu olmasını diliyorsan, beğen butonuna hemen bas. Bakalım kaç kişiyiz, sayalım. Peki dizimiz ne zaman bitecek? Suzan hapse girecek mi? Afife iyileşecek mi? Hira doğum sırasında ölecek mi? Ve bu dizi kaç yıl sonra yeniden ekranlara döner? Merak etmeyin, hepsini bu videoda sizler için açıklıyorum. Esaret'in yeni bölümünde Hira'nın doğumu an meselesi. Hira ve Orhun tarifsiz bir mutluluk yaşıyor. Sahra'da bu sevince ortak oluyor ve hep birlikte mutlu bir aile tablosu izliyoruz. Ancak Afife'nin yüzü gülmüyor. Torununu görememenin hüznüyle gözyaşlarına boğuluyor. Üst üste kabuslar gören Afife için doktorundan umut dolu bir haber geliyor. Tedavi mümkün. Bunun üzerine Afife ameliyat olmaya karar veriyor. Aynı gün hem Afife ameliyatı alınacak hem de Hira doğum yapacak. Orhun hem annesini hem de Hira'yı kaybetme korkusuyla derin bir endişeye kapılacak. Fakat Orhun'un duaları kabul olacak. Afife, Hira ve bebekleri sağlıklı bir şekilde hayatta kalacaklar. Mutlu aile tablosunun ardından dizi beş yıl ileriye sarıyor. Sahra büyüyor ve okumak için yurt dışına gidiyor. Eğer diziye yeni bir kadın oyuncu dahil olursa, Sahra'yı genç bir kadın olarak izleme şansı bulacağız. Aksi takdirde sadece telefonda sesi duyulacak. Bu süreçte Hira, Orhun ve oğullarıyla dolu dolu, huzurlu anlar yaşıyor. Afife de ailesinin mutluluğuyla daha pozitif bir anneye dönüşüyor. Unutmayalım, geçen bölümde Elif, Suzan tarafından vurulmuştu. İlk haberler Elif'in öldüğü yönündeydi. Ama sürpriz, Elif ölmeyecek. Çünkü Elif ve Aziz'in aşkının mutlu sona ihtiyacı var. Elif hayata tutunacak ve Aziz ile mutlu bir yuva kuracak. Suzan ise hak ettiğini bulacak, hapse girecek ve bir daha geri dönmeyecek. Elif ve Aziz evlenecek, çocuk sahibi olacak ve Akif ile Behiye amca torunlarını büyük bir sevgiyle büyütecekler. Ve dizi on dört Temmuz Pazartesi günü final bölümüyle ekranlara veda edecek. Sizce Elif yaşayacak mı? Yoksa bu aşk yarım mı kalacak? Yorumlarınızı aşağıya mutlaka bekliyorum. Bu bölümlük bizden bu kadar. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.